Hepinize <clears throat> selam arkadaşlar. Kurabiyesinden merhaba. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle Karin'in Hayatı 2 oynuyoruz arkadaşlar. Yani oyunun adı bu değil de ben böyle bir şey yaptım. İkinci bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle bunu yapacağız arkadaşlar. Şimdi de en son bu bölümde kalmıştık. Diyor ki arkadaşlar, Liv bugün geri dönüyor diyor. Öğlen gelip onunla oynayabileceğimi söyledi. Aa, mektup geldi. Mektup geldi. Heh, iş başvurusu. Size fabrikamıza bir iş sunmaktan mutluluk duyuyoruz. Lütfen en erken 21 Ağustos'ta işe başlayın. Tamam dedik. Gerçekten de tamam dedik. Tamam, şimdi ne yapacağız? Şuna bastım. Ha, haberler iyi, fabrikada yeni iş buldum dedi. Dedim. Bu harika, ne zaman işim olacak? Henüz değil, biraz daha büyümeni iş bulabilirsin. Ama ben büyüdüm. Bu hiç adil değil dedi. Adil Karin, sen daha küçüksün. Çocuğum çok sinir oluyorum arkadaşlar ya. Hiçbir şeyi beğenmiyorum. Oyun yeni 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 alışıyorum. Gerçekten bu oyun paralı. Paralı. Bir oyun için para vermek azıcık değişik ama olsun. Yemek yedelim. Yedelim. Bugün günlerden ne bu arada? Eski kıyafetlerimin bazıları yakında düzeltebileceğini söylemiştim. Güzel onlar da seviyorum ama delikleri hiç hariç bir şeyler diyor ama neyse. Şunun tatlına bakar mısınız? Ya bu tatlı yüz kimde var ya? Allah. Lan çocuk kayboldu. Çocuk nerede? Gerçekten çocuk gitti. Arkadaşlar çocuk nerede? Çocuğu kaybettim ben. Burada da yok. Buraya bak. Bunlara basıyorum. Bastım. Tamam. Tekrar mı basacağım? Ha evet, tekrar bas diyor. Lan karı. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Ödüm koptu. Lan bu ne? Çocuk bir gelip gidiyor. Tövbe estağfurullah. Şunu da yapalım bari de. Ah, uykusu geldi sonunda. Yarın okul var galiba. Esniyor. Uyu. Uyandığımda okullu bir kız olacağım diyor. Evet. Okulun nasıl olacağını merak ediyorum. Biraz gergin görünüyorsun. Sabırsızlanıyor musun dedim. Bilmiyorum sanırım. Umarım bir sürü yeni arkadaş edinirim. Çok çalış, harika olacaksın. Tamam, muhtemelen haklısın. Çok çalışacağım. Söz veriyorum dedi.
Söz verdi arkadaşlar. Sizler de gördünüz, söz verdi. Uyumadan önce bir hikaye güzel olurdu diyor. Zamanım var mı? Arkadaşlar yani okul zamanında bence izin vermeyelim. Çünkü uyuyamaz. Ah tamam, iyi geceler öyleyse diyor. Şunu da kapatalım. Kapanmıyor. Ve pazartesi salı. Okullar salı günü mü başlıyor ya? Heh, bugün büyük gün. Büyük bir kız gibi okula başlıyorum. Bu çok doğru. Hızlı hızlı büyüyorsun. Arkadaşlar bunu yıkamamız lazım. İlk önce giydirelim. Kıyafet giyeceğiz. Kıyafetini giydirmemiz lazım. Taşımak için güzel bir sırt çantası alabiliriz. Sanırım markette bir tane görmüştüm. Sırt çantan yok mu senin ki? Göreceğiz bakalım ama okul başarılı olma. Sana bir tane almaya çalışacağım ama önce bunun karşılığını verecek miyiz? Sen? Aha, sanırım bu mantıklı diyor. Hadi hadi ya, çok geç kalıyorsun. Okulun ilk gününde güzel bir kıyafet giydirmem lazım çocuğuma. Bakın bu güzel. En güzeli yani bu. Yemek yedirelim. Nam nam diyor. Şunu da ye bakayım. Evet, bunu da yedirdim. Şimdi hemen yüzünü yıkayacağım herhalde. Evet, buradan yıkanıyordu. <clears throat> Arkadaşlar gerçekten çocuğum o kadar akıllı. Gerginim diyor. Gerginmiş çocuğum. Beni okula bırakabilir misin? Yapabileceğimi sanmıyorum ama birlikte biraz izleyebiliriz. Gergin olma Karen'in, harika iş çıkaracaksın dedim. Ah anladım, okuldan sonra görüşürüz. Ne sanırım. Kalbini taşlandırmışız. Ve Liv'le vakit geçireceğim diyor. Evet. Okula gitme. Okula gideceğim. Okula gittim. Ve günümüzün yarısı gitti. Ben şimdi eve dönüyorum. Eve dön diyeceğim ama şuna markete bir uğrayayım bakalım şu dediği çanta. Aa, alamıyorum ki. Sevdiği çantayı alamıyorum arkadaşlar. 200 lira ama bizim paramız 190 lira. Bu ne? Bu tarak. Yemek de yok evde. Alırsam. Yemek yok evde. Neyse artık. Bir tane alayım yeterli. Ben... Aa, yüzü asık. Üstüne ne olmuş böyle yüzüne? Netleşiyor mu bilmiyorum ama. Ben geldim diyor. Okulda ilk günü nasıldı diyeyim bari. Okul tuhaftı ve hiç güzel değildi. Birkaç arkadaş edinmeye çalışıyordum ama herkes bana dik dik bakıp durdu ve benimle konuşmadı.
Ben diyeyim ki ah çok üzgünüm, biriyle konuşmamı denedim mi dedi. Sanırım fazla gergindim. Ama gerçekten korkutucu. Çok kızgın görünüyorlardı. Eğlenceli olacağını söylemiştin ama olmadı diyor. Ben yalancı mıyım çocuğum? Dur. Tanıdıktan sonra seni sevecekler diyeyim bari de. Belki de bir şeyler yanlış yaptım. Yarın daha iyisini yapmaya çalışacağım diyor. Ya kızım üzülmüş, bakar mısınız suratına? Çocuğum üzülmüş. Of ya yazık. Üstünü <gasps> arkadaşlar resimleri. Ama çocuğumu dışlamışlar. Bakar mısınız? Çocuğum burada kalmış. Diğerlerinin hepsi orada. İnsan dışlamaz benim çocuğum. Sen kimsin ya? Çocuğumu dışlamışlar. Acıkmış arkadaşlar. Okul kitabımı ilk öğretmen yarın birinden soruları yanıtlamasını isteyebilir. Ödevin için endişelenme. Daha yeni başladık. Bugün bunu yapmak için hiç vaktim yok. Evet tabii ki diyeyim. Ödevini yapmamı istedi. Ah çok teşekkür ederim. Kitap benim odamda. Hazır mısın? Başlıyoruz. Eğer Lin ve Pear'in birer tane elması olsaydı ve Lin Pear'in elması verseydi Pear'in kaç elması olurdu? Ne? Şunu diyelim. Attım kapı. Evet ben de öyle düşünmüştüm. Aa tuttu lan. Tamam sıradaki. Pir elmalarının birisini yerse kaç elması kalır? Bir elma. Bir elma. Pekala son soru. Pir'in annesi 4 elma daha getirirse ve Pir ve Lin'in tüm elmalarını eşit bir şekilde söylerse o halde Lin'in kaç elması vermeli? Atayım mı kafadan? Pir'in daha önce 2 elması vardı. Bu yüzden eşit olmaz. Çok akıllısın. Teşekkürler dedi. Çocuğumun yüzündekilere bakar mısınız? Bildiğin pislik. Yüzünü yıkayalım bari de çocuğum böyle kalmasın ya. Ben de oyun oynayayım. Oyun oynamak için şuna basıyorduk. Belki biraz oynayabiliriz dedi. Tabii ki de oynarım. Ne oynayalım arkadaşlar? Diyor ki hadi birlikte bir şeyler yapalım. Bir şeyler çizebiliriz. Çizmeyelim bence. Senin neyin neşelendiğini biliyorum. Saklambaç. Ay, evet saklambaç en sevdiğim oyunlardan birisi bu arada. Gidip saklanacağım diyor. Nereye saklandı? Nereye Dıdım. Dıdım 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 dıdım. Dıdım. Bu ayaklar burada gözüküyor. Ben de gerçekten adam akıllı bir yere saklar diye düşünmüştüm. Neyse ben onu bulmuş gibi yapmayayım da bari üzülmesin. Ah, ben o sırada mektuplarımı okuyayım. Okuyamıyorum, neden? Neyse artık bulayım, sıkıldım. Ah, beni buldun. Hem de iyi saklanma yerimde. Ve bu hafta uyuyabilirim. Yok, daha uyuyamazsın. Ben şunlara bakacağım. Bakalım ne gelmiş arkadaşlar. Haberlerde Kore'nin üzerinde bir çatışma, 17 Amerikan ve 86 jet uçağı ve yaklaşık 6 komünist MiG uçağı bugün Kuzey Kore üzerinde şiddetli bir çatışmaya girişti diyor. Ne yapayım, ben Kuzey Kore'de mi yaşıyorum? Şu an burası arkadaşlar Norveç. Bu çocuk da Alman çocuğu. Öğretmen Bayan Hansel bile kötü biri görünüyordu. Herkesten daha iyi çok çalışarak ve onların saygısını kazanacaksın dedim. Evet haklısın. Sanırım denemeye devam edebilirim. Bana şu sevdiğim hikaye okur musun arkadaşlar? Ya ben okumak istemiyorum belki. Çok geç oldu Karin diyeceğim. Tıkladım. Siz de bu oyunu oynamak isterseniz 100 lira ödeyip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ah, iyi geceler öyleyse diyor. Hemen günümüz geçsin. Çarşamba günü Karin'in bakalım mutlu mu? Ben nedense sabah uyanıyorum. Çocuğumun suratında sürekli bunlardan görüyorum. Bu ne? Bu ne? Neyse. Diğer kitaplarımız da yakında alacağız dedi. Aman bir sırt çantam yok. Ama bir sırt çantam yok. Ve diğer çocukların kitaplarını koyabilecek sırt çantaları var. Ya yapacak bir şey yok ya. Para harcamamız gereken çok daha önemli şeyler var diyeyim bari de. Ah bu adil değil ya. Nesine adil değil? Karin hep senin istediğin olamaz. Yemek ne olacak? Başlayacağım ben bu çocuğa ya. Çok sinirim bozuldu çocuk. Ama Karin'e böyle diyemem. Sana ne? Bu çocuk çok terbiyesiz olmaya başladı fark ettiyseniz. Çok terbiyesiz bir çocuk. Yemek de yok. Ne yiyecek bu çocuk aç karnı? Ben yemek almıştım diye hatırlıyordum. Lapa gibi bir şey almamış mıydım ben? Almamış mıydım? Almamışım herhalde. Neyse şu mektupları okuyayım bari de. Ne mektup geldi. Sinirim bozdu. Reklam. Sırt çantalarımız Stentland Sport'tan satın alın. Sadece bu hafta için birkaç renk ve modellerimiz var. Yürüyüş için kullanışlı ayrıca bir dizi harika okul çantamız da var. Telefon numarası söylüyor.
Aha bu ne? Aha bu ne? Ben gitmek istediğimden emin değilim. Karin, bunu yapamazsın. Ama orada olmamalıyım. Yoksa Liv yapayalnız kalacak. Belki onlar gibi olsaydım ve bir sırt çantam olsaydı çocuklar bana da iyi davranırdı. Diğer çocukların hepsi bir tane var. Arkadaşlar şimdi diyor ki sırt çantası almayı hayır de. Sırt çantası almayı evet de, şu an param yetmiyor maalesef ki, bakın 200 lira çanta. Sırt çantası almak konusunda emin olmadığını söyle. Onu diyeceğim. Benim de bir çantam olabilir mi? Olabilir ama sadece kitapları korumak için, sırt çantanı diğerleri ispatlamak için kanılmaz. Yapabileceğime bakayım, bir bakayım dedi. Tamam. Git okula kızım. Ah, 245 lira kazandık. Arkadaşlar 245 lira kazandık. Ama arkadaşlar şimdi almayacağım. <clears throat> Azıcık daha para biriktirmek istiyorum. Azıcık daha elimde kitaplarıyla gidebilir arkadaşlar. Çünkü azıcık yemek. Bugün bir bana kötü bir söz söyledi diyor. Düt. Bana bir olduğumu söyledi. Çünkü gerçek bir ailem yok dedi. Yokmuş dedi. Arkadaşlar bir dakika. Orayı göstermeyeyim çünkü küçük bir küfür var. Bizim ailemiz onlarınkinden çok daha iyi dedim. Ben de öyle düşünüyorum dedi. Biz çok daha iyiyiz dedi. Çok daha iyiyiz diyor arkadaşlar. Çok doğru. Benim çocuğuma neler demişler. Benim çocuğuma küfür etmişler. Kim izin verir buna? Ama hepsinin bir annesi var. Annesi ve babası var. Kimseyi geride bırakmamışlar. Ailem kim? Bilmek istiyorum. Bana söz verdin. Ya sinirleniyor ya. Şu çocuk sinirleniyor bana. Birinci sınıf. Büyüdüğümde bana söyleyeceğini söylemiştin ve bak artık büyüdüm. Neden? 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 Dediler diyor. Bu kelime sadece ebeveynlerin evli olmadan anlamına geliyor. Ki bu doğru. Neden bilmiyorum Karin dedim. Sebepsiz yere kötü davranıyorlar dedim. Ama ailem hakkında bilgi sahibi olmam gerekiyor lütfen dedi. İyi bir fikir. Fazla öğrenmeye çalışacağım. Söz veren öğrencinin söz ver. Peki söz veriyorum deneyeceğim dedim. Sonunda ailemin kim olduğunu öğreneceğim dedi.
Geçeyim bari. Allah. Ne oldu? Hah hah. Biyolojik annesiymiş bu arkadaşlar. Hah. Mektup yazmaya başla. Anne adı Siri. Flagik Si'miş. Adres Strandgata. Anneye yaz dedim. Bir şeyler yazdım ama mektubu yolladım. İşte güzel bir şeyler yapabilir miyiz dedi. Hadi birlikte bir şeyler yapalım. Bir şeyler çizelim dedim. Arkadaşlar bunu çizdik. Çok tatlı değil mi? Deli oldu. Birlikte bir şeyler yapabilir miyiz Karin? Olmaz. Şu an zamanım yok. Bitti. Günümüz bitti. Karin sen ne diyorsun? Çocuğun yine böyle. Çocuğumun yüzü neden böyle yüzü? Allah'ım şey çocuğum. Ya çocuklar düşündüğüm kadar eğlenceli değiller dedi bana. Ama yine şeyler öğrenmek iyi olabilir. Orada olma sebebin bir şeyler öğrenmek dedim ben de. Çok tatlı. Konuşsana evladım. Artık büyüdüğüme göre işler değişecek değil mi dedi bana. Sen hala bir küçüksün diyor. Büyüsen bile her zaman benim küçük kızım olacaksın. İğrenç. Sen kimsin be bana iğrenç diyorsun. Artık büyüdüm. Kendime dikkat edebilirim. Kendi kararlarını vereceğine güveniyorum. Bir sürü heyecan verici keşifler yapacağım. Orası biraz korkutucu. Evet korkutucu. Ya birinci sınıf arkadaşlar benim de oluyordu. Ama birbirimize göz kulak olabiliriz değil mi? Seni üzdüysen özür dilerim. Üzdün tabii ki de. Bana neler dedin? İğrenç dedin bana. Başka ebeveynime ihtiyacım yok. Sana sahibim. Sadece onlar hakkında bir şeyler bilmek güzel olurdu diyor. Geç olarak Karin. Hadi uyumaz uyku zamanı dedim. Hayır hayır okuyamam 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 okuyamam. Aa iyi geceler öyleyse diyor. Bitti. Yoruldum ya çocuğa bakmaktan. Çocuk inatçı. Ben ah çok açım. Yemek yok ki. Yemek yok. Fabrikada yeterli personel yok. Personel yetersizliği nedeniyle zamlı maaş zaman zaman fazla mesai yapmanızı isteyeceğiz. Fazla mesai akşamları sona erecek. Aa fazla mesai o zaman daha ne oluyor? Bilmiyorum ki. <coughs> Çocuğumun yüzünü yıkayayım bir. Yüzüne bakar mısınız? Bekleyin şimdi. Şunu giydireyim. Bak çok güzel bir kıyafet. Belki sever çocuklar. Biz yazdık yine biz bozduk. Fotoğraf albümünde bir şey varmış. Fotoğraf albümünde bir şey varmış. Allah çocuk. <gasps> Aa, arkadaşlar Karin'in bebekliği bu galiba. Bakın. Aa.
<gasps> Aa. Aa, evet, benim aldığım kalem. Bakın. Neyse arkadaşlar, ben şunu koyayım bakın. Şunu. Aa! Bakın duvara geldi. Şuna basınca duvara geliyormuş. Bunu öğrendim. Tamam. Zaman daralsın artık. Sıkıldım bak. Hadi seninle bir şeyler yapalım. Karin neden mutsuzsun? Karin mutsuz arkadaşlar nedense. Ha, bir sırt çantası iyi olurdu. Karin artık bunu vazgeçelim. Çok üzülüyor bu çocuk. Fazla mesai mi yapayım yoksa eve mi döneyim? Fazla mesai iyi olur. Fazla mesai. 345 liramız oldu. Vay canına. O çantayı rahat rahat alabiliriz. Gidemiyorum. Gidemiyorum. Neden gidemiyoruz? Neyse eve dönelim. <gasps> Şuna bakar mısın Allah? Evde yalnız kalmaktan nefret ediyorum. Eve gelmene çok sevindim diyor. Serçe. Ve bu çocuğun hali ne? Bu çocuğun hali ne gerçekten? Uyumaya gidelim. Hayır gidemezsin şu an. Gidemezsin. Bunu yıkanman lazım. Bu tip ne? Karin. Abarttın sen de. Okuldan eve dönerken birkaç çubuk buldum. Bir baksana, belki bununla bir şeyler yapabiliriz. Al sen bana bir hikaye okuyabilir misin? Tabii ki de okuyamam arkadaşlar. Çünkü okul zamanında çok geç oluyor. Ah, ha, ah tamam üzgünüm. İyi geceler öyleyse diyor bana. İyi geceler Karinkom. Karinkom. Sabah ilk işim arkadaşlar. Neyse cuma oldu. Ah selam. Yine mahalle konseyi bu bir uyarıdır. Mahalle Almanca konuşulması konusunda çok sayıda bir şikayet aldık. Bu kabul edilemez ve derhal uyarı durdurulmalıdır. Alman bize diyor. Neyse. Bugün fazla mesai yapmayacağım çünkü Karin'e eşyaları almam lazım, güzel şeyler yapmam lazım, bir sürü şey yapmam lazım. <clears throat> Çocuğumu korumam lazım. Evet. Keşke bir çantam olsaydı. Hemen vermeyeceğim çünkü şımarık bir kız olmasını istemiyorum. Şu an sana çanta almayacağım Karin. Çünkü şımarık bir kız olabilirsin sen. Ben geldim diyor. Bugün herkes çok heyecanlıydı. Bay işte böyle öğretmeni olması gerekiyordu. Ama çalışamıyorum. Neden? Bay Berk adında farklı bir öğretmen geldi. Nasıl biri olacağım merak ediyorum.
Evet arkadaşlar, videom burada bitti. Kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. I love you. Görüşürüz.